Ee, gerçek, ne yapalım. <laughs> O yüzden çok renkli bir kişilik arkadaşlar. Bu yayından çok zevk alacaksınız.
Tamam.
Şimdiden söyleyebiliyorum. Cem Yılmaz gibi bir insan kendisi.
Yok canım, estağfurullah yok.
Ve konumuz bugün Aycan'ın ve Çiğdem'in ortak girdikleri Gelir Garantisi mağazasında yaşananlar. Seni tanıyalım önce.
Hepsinden Hepsinden önce bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Ee, bir önceki yayınlarda, canlı yayınlarda ve YouTube kanalında olan yayınlardan birinde bir e, Barış vardı galiba, arkadaşın olan.
Evet. Evet.
Bizim, bizim Ekim'le o level'da bir şeyimiz yok, samimiyetimiz yok. Eskiden beri bir tanışıklığımız var ama hani bu maceralar başlayana kadar merhaba merhaba level'ı daha ziyade.
Doğru.
O yüzden hani aktör değilim, e, arkadaşı, e, çok samimi arkadaşı değilim, efendime söyleyeyim şey falan değil, tezgah falan değil yani öyle normal insan.
<chuckles> Yir-, en sonunda yirmi yıl önce görüştük galiba. Yüz yüze bir kere iki kere görüşmüş olabiliriz zaten.
Yüz yüze iki kere görüştük en son yirmi sene önce.
<chuckles> <chuckles> Pekala. Ne, ne iş yaparsın? Kimsin? Nesin?
Ee, ben Aycan, e, yaş kırk oldu. Efendime söyleyeyim, reklam, yarı yarıya reklam yazarı, yarı yarıya gıda fotoğrafçısıyım. Gıda fotoğrafçısına çevirmeye çalışıyorum ama şimdilik reklamcı mavi yakalı diyebiliriz. Yani bütün reklamcılar mavi yakalıdır çünkü.
Aa.
Reklamcı mavi yakalı diyebilirsin.
Hmm, peki. Ee, nereden aklına geldi bir de buna e-ticaret eklemek?
Ha, şöyle. Şimdi o yirmi senelik tanışıklıkta, ha, ya, veya şöyle şey yapayım, şuradan başlayayım. Şimdi mavi yakalı demiştim ya, reklamcı mavi yakalısı demiştim ya. Bizim meslek, e, başka hayatımda gazetecilik dışında başka meslek yapmadım. Çok kıyaslayacak bir şeyim yok ama gördüğüm kadarıyla bizim meslek e, hani elle kolla yapılan fiziksel meslekle haricinde en zor olabilecek mesleklerden biri olabilir. Mesaisi çok fazla, hafta sonu yok, bayramı yok, resmi tatil yok, yılbaşısı yok. E, sabahlayıp oradan güne e, işte devam ettiğimiz böyle kırk sekiz saat işte kaldığımız zamanlar falan çoktur. Ben on beş sene reklam ajanslarında çalıştım. Türkiye'nin bütün büyük reklam ajanslarını çevirmişimdir. E, yirmi beş senelik adam saat yapmış olabilirim. Yani o on beş sene içerisinde çok mesaili çoktur. E, yaş da kırka geldi. Yani bu artık sürdürülebilir bir model değil. Bir ek model ilk faz, ikinci fazda da hani asıl gelir modelimiz olacak bir şey yaratmamız lazım. E, vallahi bu, bu şu an konuşacağımız model de bana çekici geldi açıkçası. Ama buradan bir şansımı denemek istedim.
Güzel. Amaç ne peki? Ben, e, Ö B'de konuştuğumuz için biliyorum ama insanlara senden aktarmış olalım. Hayat amaçları.
Amaç, amaç ne? E, plajda çalışıp bu esnada bikinili kızlara bakmak yani esas şeyimiz bu. Amacımız bu. Ama hani öyle özetleyebiliriz ama yani çalışma saatlerimizin kendimize ait olması ve insani saatlerde çalışmamız ve tabii ki işin dolar kısmında oldukça seksi geliyor kulağa.
Evet, güzel. Ne oldu? Gene bir şeyler oldu. Dolar arttı. Kaç takip ediyor musun?
Takip ediyorum. Ee, sekiz sekizden e, alıyoruz. Banka sekiz elliden bizden alıyor gibi bir pozisyondayız.
<laughs> Evet, otuz sentlik bir makas var. Peki, e, gene hep bunu özellikle ifade ediyorum. Bir mağaza ısıtma süreci diye sabır gerektiren bir süreç var. Ondan sonrasına dair konuşuyoruz. Kimse dün başlamadı. Röportaja başladığımız herkesin böyle bir sabır süreci oldu. Ne oluyor? Niye hiçbir şey hareket etmiyor? Hep böyle mi gidecek diye ben baştan söylediğim halde, e, doğal olarak insanlar, aa evet aynı dediğin gibi hiçbir şey olmuyor noktasına geliyorlar. Sonra birden bir gün bir şeyler değişiyor. E, bunu da senden dinleyelim. Ne oldu?
E, işin e, senin o mağaza ısıtma sürecinde senin bize söylediğin e, bekliyoruz. Hani burada olan şu anki bekleme normal ve olması gereken bir bekleme. Buraya niye güvendiğimizi, senin lafına niye güvendiğimizi ayrıca konuşuruz. Ama e, söylemek istediğim ki, hatırlar mısın? Dünya Kupası'nda böyle bir e, kazananları bilen bir şey vardı. Ahtapot vardı. Hatırlar mısın?
Evet.
Böyle hani gösteriyordu. Ya ben onun o ahtapottan beri senin kadar böyle dedi ya şlaks diye çıkan bir şey. Ya önce ahtapot sonra sen varsın benim şeyimde, gözümde. Şunu istiyorum.
Teşekkür ederim.
E, ısıtma, o bekleme süreci geçti ve sen şey dedin bir gün, e, tamam faz ikiye başlıyoruz tarzı bir şey söyledin. Şimdi şöyle bir takım, ben şurada açıklama şeyim yok tabii ki ama şöyle şöyle bir aksiyonlar alınıyor dedin. E, ertesi sabahında uyandığında satışlar başlamıştı.
Hı hı.
Dedin ve ertesi sabahında satışlar başlamıştı. Yani ne dediysen çıktı şu ana kadar.
Bu da bir hafta önce oldu galiba, değil mi?
Bu da biraz, bugün yedinci günündeyiz. Yani altı günü bitirdik, bugün yedinci gündeyiz.
Yedinci günde telefondan bağlı değilsin. Gösterebiliyor musun dashboard'u, kaç dolara geldik?
Tabii ki gösterebilirim. Ee, şey olabilir. Ee, telefondan parlayabilir, parlayabilir ama şansımı denerim. Bir dakika. Uygunsuz ekran görüntüleri değil. Ee, gerekli ekran. Bir tane sağ kaydırırsam çok tehlikeli olabilecek bir yerdeyim. O yüzden <laughs> şöyle şey yapmaya çalışacağım. Şöyle yapmaya çalışacağım.
bin yirmi bir dolar diyor. Bugün de henüz iki tane satış olmuş. kırk dolar bugünlük.
Ama bugünkü şeyin, yani bunların şey olduğunu hatırlayalım.
Hmm.
Yani ben e, birkaç gün sonra fark ettim ki hani sizle bizim tam ters gittiğimizi hatırlayalım. Yani siz orada gündüzde olduğunuz için ya ben e, kanepe başında sızmışken Friends izlerken oradan satışlar gelmeye başlayacak. Şu ana kadar oldu.
Evet. Saat farkı bizim şunu söylememize yarıyor Türkiye'deki müşterilerimiz için. Uyurken para kazanacaksınız. Ee, evet, siz uyuyor oluyorsunuz, biz çalışıyor oluyoruz.
Bundan daha pasif bir gelir modeli olabilir mi yani? Uyuyoruz yani. E, daha pasif bir şey ölmemiz <laughs> lazım. Olabilecek en pasif.
Evet. Bakalım sorular gelirse e, ekrana verelim. Ö B'den ismini açıklamayan Funny Videos T V. Ö B'den selamlar Aycan abi, başarıların devamlı olsun. Kimin acaba böyle bir kanalı var Ö B'den bilmiyorum. Kendi ismini paylaşırsa.
Şuradan kendisine Kore Pop kalbi gönderiyor. Kimse. <laughs> Kimse.
Çukur, herkes nick'ten gidiyor bugün. Merhabalar, iyi yayınlar. Enes Bey adını açıklamış. Selamlar dedi.
Ben bu arada sorular, soru değil de böyle hani selamlar saygılar şeklindeyse bir şey ekleyeyim mi?
Hı hı. Tabii lütfen.
Az önce şey demiştik ya, hani sana dediklerine niye güvendik e, kısmına, hani onu, onu nasıl yaptık? Onun, onun, onun sırrı da şu. E, ben yıllardan beri, yani o yirmi senedir ben senin hani arkandan ufak ufak hani bu iş modelinden önce neler yaptığını takip ediyorum. Benim kişisel bir güvenim ve saygım vardı zaten sana.
Teşekkürler.
E, onu, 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 onu bir kenara koyalım. E, işin ikinci parametresi Amazon. Ben Amazon'un kuralına, kitabına böyle küçük bir Afrika ülkesinin kanunlarından daha çok güvenirim. Yani hani onun dediği kanundur. Ona güveniyorum zaten. Ekibi yıllardan beri takip ediyorum. Ona da güveniyorum. Yani bu üçgenin son halkası sadece benim. Ben kendime güvenmiyordum sadece. Sen bu şey modelinde de e, gelir garantisi modelinde o üçgenden beni aldın ve çıkardın. Sen kaldın, Amazon kaldı. Düz bir çizgiye dönüştü. Yani artık şüphe edebileceğim hiçbir şey kalmadı. Sen ne dersen ben okeyim artık. Çünkü hani en riskli olan parti zayıf halka gitti gözümde. O zayıf halka.
Güzel, çok güzel tanım. Evet, biz hesap verme pozisyonuna girdik. Ee, yani bir vaadimiz var. Onun altında biri ezilecekse onun altında ezilen biziz. Ve o yükü
Estağfurullah ama tabii yani öyle ama estağfurullah ama öyle.
Evet, Şeref Bey dedi ki ne kadar sürede mağaza ısındı? Şeref Bey, bu mağaza ısıtma kolay algılanması açısından bizim uydurduğumuz bir ifade. Aslında buy box denen bir şey var. Amazon'un ürünleri kime sattıracağını belirlemesini sağlayan bir algoritma. O da şöyle çalışıyor. Ee, sen muhtemelen Amazon'un bakış açısıyla değerlendirmeye çalışıyorum. Basiretli bir tüccar mısın? Böyle bir çok güzel bir tanımımız var Türkçe'de. Legitimate seller diyelim İngilizce'de. Ee, bunu ayırt etmenin en iyi yollarından biri olarak şunu bulmuş Amazon. üç ay bakalım sabredecek mi? Ben ona bir tane örnek satış göndereyim. O gönderdiğim satışı yerine getirebilecek mi? Zamanında gönderecek, müşteriyi memnun edecek mi? Onu sağlarsa devamını getiririm. İlk günden, eskiden böyle değildi. Şu anda arkadaşlar günde altı bin yeni satıcı katılıyor Amazon'a. Bunu biraz daha sindirelim şimdi. Günde altı bin yeni satıcı ne demek? Ee, bunu söyleyince peki bize müşteri kalacak mı demeyin. İşte görüyorsunuz bir haftada bin dolara geldik. Bundan sonra hep e, artacak. <laughs> Geliyor. E, ama işte Amazon açısından çok mantıklı. E, çürük elmaları e, sabırlı uzun vadeli bakan insanlardan ayırmak için yaptığı şey biraz bekletmek, sonra denemek ve o noktaya geldik. yüzde on ihtimalle üç aydan önce de satış gelme ihtimali var. Öyle. Google'a yazarsanız bunları bulursunuz. Buy Box'ı almam ne kadar sürer? Ortalama üç ay. yüzde on ihtimalle Buy Box almadan bile satış yapabilirsiniz.
Bu arada bunların hepsi bize teker teker anlatılıyor. Yani şu an söylenen her şeyi ben biliyorum, ben de anlatabilirim.
Hı hı.
Çünkü hepsi anlatıldı. Açık açık anlatıldı bize her şey.
Tamam. Çukur değil, Nick Çukur Nick değil. Kendi üretimimiz olan bir enerji içeceğimiz daha çok yeni. Peki hayırlı olsun. Ee, yani isim yazsanız onunla hitap edeceğim ama Çukur Bey de demek istemiyorum. Ee, başarılar. Nerede satıyorsunuz enerji içeceğinizi onu da paylaşın. Amazon'da, Amazon'da satmayı da düşünün. Ha pardon, hem Çukur hem Funny Videos'un aynı kişi olduğu ortaya çıktı. Farklı kişilerle e, sorularını sürdürüyor. Açıklamalarda link mevcut, Çukur içecek. Pekala. Ee, soruları sorarsanız daha etkileşimli, daha güzel bir yayın oluyor. Yoksa Aycan'ın espri potansiyelini de keşfetmişsinizdir önceki e, yayınlara göre.
Estağfurullah.
<laughs>
Estağfurullah.
Etkileşimli olursa daha iyi olur. Evet, diyelim ki sen e, gördüğüm kadarıyla kredi kartı limitin de Türkiye ortalamasının üstünde. Onun tamamına yakınını burada tüketmeye başladık ve böyle dolarlar akıyor. Ee, hangi...
Ya çok pardon, çok pardon.
Yok, rica ederim. Ee, İlk amaç dediğim gibi bunu yavaş yavaş arttırmak ve Amazon'un güvenini kötüye kullanmamak. Çünkü o bir, bir yıla kadar süren bir süreç. Bir yıl sonra hayatınız değişecek diyorum ben özellikle. Üç ay sonra başlıyoruz, bir yıl sonra hayatınız değişiyor. Ee, iş görüşmesinde sorarlar ya bir yıl sonra kendini nerede görüyorsun diye. Benim söylediklerim şimdiye kadar çıktığı için buna da güvenebileceğini varsayarak bir yıl sonra e, hani evine Airbnb yapıp e, alıp başını tatile gitme niyetin olur mu?
Ee, daha bugün annem ve babamla şöyle bir şey konuştuk. Anne ve baba dedim. Ee, ben bu bir sene içerisinde e, sizin adınıza birer şirket açılıp e, sizin e, pasaportlarınız da kullanılacak. Hani buna hazır olun dedim. Yani bu gidişat onu gösteriyor. E, ve şeyi de konuştuk ya. Airbnb iyi fikirmiş bu arada. Ben bayağı Türk işi evi kiraya veririm falan diye düşünmüştüm ama Airbnb çok iyi fikirmiş. E, tabii ki yani bir seneye yönelik kaçalım ve gidelim. Yurt dışı level'ında e, hissetmiyorum şu an. Ama yani ben bir senelik modelde bayağı hani e, bir Ege e, taraflarında bir yerde çalışıyor olduğumu görebiliyorum. Yani çok net.
Evet.
Ve yani şu anki e, gelir miktarı, yani bir haftalık şey e, durum, belki bunu söylemek için fazla erken gibi hissedebiliriz diyenler ama yani şu anki hissiyatım bu gidişatla ilgili.
Güzel.
Yani bunun beni hayatla ilgili bana şey yaptığı, hissettirdiği şey de böyle. Yani biz bunları öpüştüreceğiz. Yani ben güvenim tam benim her şey.
Harika. Mehmet Bey, ilk üç ayda ürün yüklemesi yapıyoruz ama satış beklemiyoruz. Dediğim gibi ilk üç ay e, yüklüyoruz, duruyor. Satılırsa ne ala mucize oldu diyoruz. E, ondan sonra başlıyor. Amazon'da herhangi bir satışımız yok. Yapsak sonuçları ne olur ve ücret nedir? E, yaparsanız para kazanırsınız. Ücret konusunda Aycan'ın şu anda bir indirim kodu var, Aycan elli diye. E, onu kullanırsınız. elli dolar indirim yapıyoruz ve üç bin dolar gelir garantisinde. Şimdi pat diye ücreti söyleyince pahalı gibi geliyor ama içinde ne aldığınızı e, hatırlatmam lazım benim. Bir şirket kurulumu, Onun muhasebe ücreti bir yıllık ki o zaten yüzlerce dolar tutuyor. Ee, işte bir yazılımımız var, onun üç aylık kullanımı. Ee, bizden hizmet alıyorsunuz. Onun hizmet bedeli dahil. Ve üç bin dolar da ciro garanti ediyoruz. Üç bin dolar ciro garanti etmek demek üç bin dolara geldi zınk keselim, e, satışlar dursun değil. İnsanlar oraya çok takılıyor. Yani üç bin dolar kazanacak olsanız üç bin dolar yatırımının bir anlamı olmaz zaten. Çünkü tamamı kar değil cironun. Ciro adı üstünde. O devam edecek elbette. Yani çok fazla yorumla karşılaşıyorum. Anlamakta zorlanıyorum. Niye üç bin, üç bin dolar minimum? Minimum. Onu rahat hissedin diye yaptığımız, söylediğimiz bir şey. Üstüne çıkacaksınız elbette. Çok daha, o Kerem Arseven tanıdık bir sima. Çok daha yüksek cirolara ulaşmanız dileğiyle. Teşekkürler.
Kerem Bey.
Ee, evet. Ha, fiyat da üç bin dolar ve şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Ben iki bin on yediden beri bu işi şahsen başladım anlatmaya. Bir şirket olduk, ekip olduk. Gittikçe büyüyoruz. Müşteri veri tabanımız büyüyor ve ürün de, hizmet de gelişiyor. Şu anda işte gelir garantisi ve otomasyon diye iki seçeneğimiz var. E, fiyat da doğal olarak artıyor. Verdiğimiz değer arttığı için. Bir de ben şahsen benim e, söylediklerimin gerçekleşmesinin bir de karşılığı olarak kişisel girişimci olarak egomdan da kaynaklanan bir şey var. Her röportajın bedeli on dolar arttırması. Çünkü normalde zaten arttıracaktık. beş yüz dolar arttırmayı düşünüyorduk gelecek ay. Onun yerine her röportaja bağlayalım bunu. Her röportaj. Aycan şu anda senin yüzünden fiyat <laughs> on dolar artıyor. Ee, o yüzden ama yani iki bin yirmi beşte yapacak olanlar da var. Ee, hep mesajım ne kadar erken yaparsanız o kadar iyi.
Tam yayını, yayını izleyen kızlara karşı bir sempati tam bana oluşmaya başlamıştı kızlarda. Benim aklıma diyerek evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Onlar bizden hizmet alacağına o zaman kendilerini sana e, beğendirmeye çalışsınlar. Ne bileyim.
Ee, sizden, sizden hizmet almak derken bir e, haddim olmayan bir parantez açabilir miyim?
<laughs>
Yani yanlış bilgi veriyorsam lütfen şey yap, düzelt. Ee, seni yani bu e, bu iş modelini benimsediğinden beri, eğitim satma zamanlarından beri kaç yıl, iki, üç, dört neyse o zaman, o zamandan beri takip ediyorum.
Dört yıl oldu.
Ee, hani ki şimdiye kadar girmeme sebebim kendime güvenmeme demiştim ya. Ee, şeyi de biliyorum. Son zamanlarda Amazon'un regülasyonlarının ne kadar arttığını ve ne kadar işin zorlaştığını bahsettiğini de biliyorum. Senin o eğitimleri yaptığın zamanlarda insanların bunu eğitimle izleyerek oradan izle oradan yap diye yapabileceğine eminim.
Evet.
Ama şu an ben e, açılış, dükkan açılış işlemlerinde bile benim gözümün önünde o kadar hani bambaşka bir dil. Ö B'de Klingonca demiştim, hatırlıyor musun? Klingonca yani böyle yap bir Arapça bir şey oluyor orada. Hiçbir şey anlamıyorum. Yani bunu bir danışmanlık almadan şu an yapmanın artık fizik kuralları dahilinde mümkün olduğuna çok şey yapmıyorum. İnanmıyorum. Buraya nasıl geldim hatırlamıyorum. Başka bir şey diyecektim, onu diyeceğim onu. Ama yine kötü bir şey.
Siz hizmet almak dedim. Kızlardan bahsettim.
Ha, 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 hizmet almak, hizmet almak hatırladım. Diyeceğim şey şuydu. Az önce anlattım ya, ben reklamcıyım.
E, on beş sene ajanslarda çalıştım ve mesaimiz bizim çok laçkaydı. O yüzden hiçbir zaman fazla mesai çalışılmasına benden ekstra bir saygı olmaz. Herkes mesaisinde bence mesai bittiğinde işini kapatmalı. Ama buna rağmen senin yanında çalışan e, kişiler, e, dükkanımı açan hanımefendi ismini şu an maalesef unuttum. E, işte Alperen vesaire hepsi pazar cevap, mesaj yazıyorum, şlaks cevap. İşte gece yazıyorum, onda yazıyorum, şlaks cevap. Yani e, buradan Alperen'e seslenmek istiyorum. Git uyu biraz. Hani bu, bu da gerek yok. E, ben o konuda çok şey aldım. Çok ilgi alakadan çok memnun oldum ve hani mesaj atmaya çekinir oldum bu saatte rahatsız etmeyeyim çünkü cevap verecekler diye. İlgi alaka çok üst düzey. Ve bu insanların tavrı tutumu vesaire de ben pandemi bitsin bu insanlarla bir drink almaya, drink diyen dilime eşek arısı ısırsın. Ee, bir, bir kadeh bir şey içmeye giderim bu insanlarla. Öyle arkadaş canlısı, öyle tatlış insanlar. Kapıda oraya bir ekstra şey parantez açmak istedim.
Sağ ol. Bunu takdir etmek de çok güzel çünkü herkes yapmıyor. Ee, o senin inceliğin. Bu arada ekibime de bu vesileyle çok teşekkür ederim. Gerçekten e, çok özveriyle çalışıyorlar. E, ve yıllardır da bu işi yapıyorlar. Halit Güngör demiş ki on sekiz yaşındayım. Amazon'da satış yapmak için şirket kurmak gerekiyor ve ben şirketin mali işlerinden pek anlamıyorum. Muhasebeci hallediyor zaten Halit. Bunun için mali müşavirle çalışmam gerekir mi? Heh, zaten sormuşsun. Evet, onu da biz hallediyoruz. Bu hizmet bedeline bir yıllık mali müşavir, muhasebeci hizmeti de dahil. Yoksa tek başıma halledebilir miyim? Ee, zaten onun yaptığı şey de yıl sonunda şu kadar vergi çıktı, bunu ödeyeceğiz demek. E, huzurlu bir şekilde e, vergisini ödeyen bir tüccar olarak on sekiz yaşında keşke ben e, haberdar olsaydım Amazon'dan on sekiz yaşında. Yok.
Lafa giriyorum. Lafa giriyorum.
Tabii.
E, Halit, Halit e, sen on sekiz yaşındasın. Ben kırk yaşındayım, kırk bir olacağım. üç ay öncesine kadar hayatımda ne fatura kestim, ne şirketim vardı, ne bir şeyim vardı. Ben her zaman maaşlı çalışandım. Bana vergisi, vergisi, bana kemiksiz hesabıma maaş yatıyordu. Öyle çalıştım ben. E, hiçbir fikrim yoktu. Hala da çok oralarda net değilim ama o departman çok yardımcı oluyor. Yani o konuda hiçbir endişe edecek bir şey yok.
Evet, her işi uzmanı yapıyor. Biz mali müşavir değiliz. Uzmanı mali müşavir. Onunla çalışıyoruz. Amazon hesabı açılışı ekibi ayrı, ürünleri yükleme ekibi ayrı. Destek ekibimiz var. Haftada iki kere soru cevap yapan e, müşteri desteği ekibimiz var. E, evet, bayağı deneyim kazandık bu işte. Onu söyleyebilirim. Pekala. Güzel gidiyor sorular. E, sekiz kişi thumbs up yapmış. <laughs> Sorularınız varsa bekliyoruz. Yoksa toparlayacağız. En uzun yayın oldu şimdiden.
Gerçekten mi? Yes.
Evet, yani on dakika civarında oluyordu. Benim sonra bir de bunu otuz saniyeye indirmek gibi zor bir görevim var. Sen en güzel cümlelerini highlight eder misin kendine? Kolay olur.
Tabii ki ederim. Yani izlersem ederim elbette. Hatırladığım kadarıyla edemem. otuz saniye öncesini hatırlamıyorum ne dediğimi ama izlersem ederim elbette.
Okey. Emin Burak Bey demiş ki zamanında hakkınızda oluşturulan kaosa kapılıp girmemiştim. E, fakat Gelir Garantisi programını gördüğüm ilk anda tereddütsüz girdim ve kuşkumda kalmadı. Böyle güzel hizmet için teşekkürler Ekim Bey. Ben teşekkür ederim Emin Burak Bey. Haklısınız. E, herkes beni yirmi yıldır tanıyor değil. Hakkımızda oluşturulan kaos da iki bin beşe doğru gittikçe azalacak. O, o ne, suyun dönmesinin adı aklıma gelmedi. Oraya kapılıp gitme hissini yap.
Vortex.
Ha?
Vortex.
Türkçesi.
Vortex.
<laughs> Girdap, girdap.
Enerji. Girdi.
Öyle bir çağrışım yarattı kaosa kapılıp girmemek meselesi. Girdap suyun çarşaf gibi olmasına doğru ilerliyor. E, zamanında girmişsiniz. iki bin yirmi beşte ve ben bunu dört yıldır yapıyorum dersiniz arkadaşlarınız size sorduğunda. Bir de e, Aycan'ın bu işteki ortağı Çiğdem'in e, sürekli satış notification'ları gelince onun çevresinde de bu ne ya, nasıl bu kadar para geliyor falan durumu oluştu. Hem de Amerika'daki insanlar fazla e, özel bunlara da girmeden böyle de bir sonuç oluyor.
Notifikasyon gelmek deyince bir, bir şey anlatmam gereken bir şey var.
Tabii. Hı hı.
Ee, bunu hatırlarsan grupta, bu arada grup dediğimiz Ekim, yani bu e, yani bölüm sonu canavarı level'ında olması gerekirken Ekim her dakika bizim şeyimizde, yani grupta yazıyoruz cevap veriyor filan, yani o da gayet olayın içine şey. Ona, onun parantezini açayım ama diyeceğim şey o değildi. Diyeceğim şey şuydu. E, notif gelmesi. E, İlhan'dı galiba yapılan röportajlardan birinde, ha ben grupta bunu röportaj yaparsak bir gün söyleyeceğiz demiştim. O hikaye. E, İlhan e, seninle konuşurken bir an telefonuna notif geldi, baktı, aa satış gelmiş şu an dedi. Ben de içimde o videoyu izlerken şey demiştim. Yani İlhan keşke bunu söylemeseydin de çünkü insanlar bunu izleyince tezgah sanacak. Hani çünkü küçük bir ihtimal bu derken o video gitmeden benim de telefonuma satış geldi.
<laughs>
Ya ben buradan resmen ders çıkardım. Diyorum ki böyle hayata kısık gözle bakarsak ancak azıcık bir dünya, azıcık bir şey görürüz ama gözlerimizi kocaman açarsak potansiyelimizi keşfedeceğimiz fırsatlar önümüzde. Yani o yüzden hani bir olmayacak diye bir şey yok. Yani yok canım olmaz demeyeceksin hiçbir şey. O küçücük olaydan da kocaman ders çıkarma gibi öyle bir yapmış.
Evet, Amazon dünyasını algılamak bizim baktığımız yerden zaman alıyor gerçekten. Çok daha küçük bir dünyada yaşıyoruz. Hem Türkiye ekonomisi olarak hem de şahıslar olarak. Saatte yedi milyon dolarlık satış yapıyor Amazon her saat. yedi yirmi dört. Ee, fena değil. O yüzden dünyanın en zengin insanının girişimi.
Fena değil. Fena değil.
<laughs> Ee, Amazon'da sadece bizim satacağımız ürün mü yoksa sizin de satılabilir ürün desteğiniz var mı? Siz zaten pek ürüne falan karışmıyorsunuz. Biz hallediyoruz. Ürünleri bulmak bu işin bir parçası ve önemli bir parçası. Ee, ürün desteğimizi sonra siz devralırsanız var. Evet. Sadullah Bey demiş ki iyi akşamlar Ekim Bey. Dükkanım tatilde, kursiyerinizim limit bitti, beklemedeyim. Heh, limit konusuna tekrar gelelim. Niye limit doluyor?
Stoksuz e-ticaret adı üstünde stok tutmanızı gerektirmeyen, dolayısıyla baştan ürünlere bir toplu yatırım yapmanızı, dolayısıyla risk almanızı gerektirmeyen bir model. Ee, ürünleri listeliyoruz. Satıldığında ama elbette daha düşük fiyattan alıp göndermeniz gerekiyor. Ee, onun için de ya kredi kartı ya da A T M kartı nakitle ödeyebilirsiniz. Ama tabii kredi kartı ile ödeyince bir ay öteliyorsunuz ödemeyi. O sırada da Amazon size ödeme yapıyor. Çok güzel. Ee, erke dönergeci gelen parayla <laughs> kredinizi, şey, kredi kartınızı besleyerek bunu sonsuza kadar sürdürebilirsiniz. Yani niye tatile aldı, niye limit bitti diye sorular gelecektir Sadullah Bey'e. Sadullah Bey, ne kadar ciroda e, bu tatlı sorunu yaşadınız? Herkesin sahip olmasını istediğim bir sorun. Ben yüz altmış bin dolarda tıkandım. Onu konuşuyorduk bugün arkadaşlarla. Eşin, dostun kredi kartlarıyla yüz altmış bin dolara geldik. Daha iddialı bir iki kişilik bir ekip bugün gelir garantisine yatırım yaptı ve onlar diyorlar ki ne yani e, üst sınır, hani biz beş yüz bin dolarlık kart limiti bulursak beş yüz bin mi satış yapacağız dediler. Ben de bir milyonluk bulursanız bir milyon yapacaksınız dedim ayda. E, bu onları çok kamçıladı. Hadi bakalım e, ne kadar yükselebiliriz diye e, kendileri teknoloji startuplarında çalışan akıllı Türkler. E, San Francisco'daki bütün Türklerin kredi kartı limitlerini bir araya getirip on milyon dolarlık bir havuz yapacaklar muhtemelen. E, bu rakamlar korkunç etiketine yeni bir boyut katacaklar. <laughs> Teşekkürler. İlk işim seni aramak olacak. Ee, Instagram'dan mesaj atarsanız arkadaşlarım döner. Ben, bana çok mesaj geliyor tahmin edeceğiniz üzere. Aycan'ın da bir sahte gibi görünen bir Instagram hesabı var. Onu tagledim aşağıya. Ee, bir tane postu varmış, takip ettim bugün.
Hemen hemen şey yapabilir miyim? Açıklamasını yapabilir miyim?
Tabii.
Sahte değilim. Ee, ben markalara Instagram stratejisi falan yazarak şey yapıyorum. Hayatımı kazanan bir insanım. Terzi kendi söküğünü dikemiyor. Yani ondan yoksa ben de çok isterdim bıcır bıcır bir Instagram olsun ama olmuyor yani.
<laughs> Okey. Sana da mesajlar gelecektir taglediğimiz için. Teker teker cevap vermekle uğraşmak zor olabilir. Genelde insanlar bir yayın açıyor ve toplu halde soruları cevaplıyorlar. Ee, öyle bir şey var.
Elimden geldiğince veririm. Ee, soru soran miktar, e, şeyin grubunun içindeki kız miktarına bağlı olarak yayında açılabilir ama.
Güzel kız profilleriyle sorarsanız Aycan'dan cevap alma ihtimaliniz artıyor. <laughs> Sadullah Bey, T L olarak söyleyeyim, yirmi beş bin lira harcayıp seksen beş bin lira gelirim oldu altı ayda, harika. Ee, güzel, fena bir rakam değil Türkiye şartlarında. Hep diyorsunuz ya Türkiye şartlarında çok pahalı. E zaten siz Türkiye şartlarından memnun olmadığınız için muhtemelen bu işe yatırım yapmayı düşünüyorsunuz. Ee, bakın Türkiye'de yaşayıp Amerika şartlarına upgrade olma şansı diye bakıyorum ben buna. Amerikalı da aynı şartlarda satış yapıyor, aynı parayı kazanıyor diyelim ki ama dolar harcıyor. Adamın e, kirası iki bin dolar mesela. E, öyle düşünmek lazım. Amerikalılar Türklüğünüzün değerini bilin diye bakıyorlar. <laughs> T L dolar paritesi nedeniyle. Evet, var mı başka katılmak isteyen arkadaşlar? Yoksa toparlayacağız. yirmi beşinci dakikaya girdik. Teşekkür ederiz hepinize.
Son dakika bir şey gelmezse. Ağzına sağlık Aycan, çok güzel bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim.
Ee, zaten grupta devam ederiz. Bakalım. Ha, bir de e, bunun fikri takibini yapmak istiyorum ben. Çünkü o bir kerelik bin dolar, üç bin dolar, altı bin dolar çok hoş ama altı ay sonra ne durumda olacaksınız? Ee, serinin ilk videosu önce sonra kilolu zayıf şeklinde. Ee, <laughs> Sanırım gönderme yapmadım. Hani öyle olur ya fitness trainerlar. İnanmayan insanlara gülüyorum demiş Sadullah Bey. Yok öyle demeyelim. Ö B'de görüyoruz ki insanların sebepleri var. Savaş veya kaç modundaysanız önce onu halletmeniz lazım. Ee, yoksa doğal olarak travmalara, çocukluk travmalarına girmeyelim şimdi. Konuyu dağıtmayalım.
Ne olur Ö B'ye bir bakın. Gözünüzü seveyim Ö B'ye bakın. İzleyenlere diyorum bir oraya bir dikkat kesin. Orada çok acayip şeyler oluyor. Ne olur bir bakın.
Ben ölümüne başarıyı önce yapın. O zaten daha düşük maliyetli bir şey. Sonra oradan böyle ateş, güneş saçmaya, ışık saçmaya başlayınca her şey kolaylaşacak <laughs> diyorum. Ee, bir ayda yirmi bin lira para çektiğim oldu ve sadece yazılımlı paket almıştım. Çok başarılısınız Sadullah Bey. Çoğu insan bunu yapamıyor. Ee, Aycan'ın bahsettiği e, Amazon'un şartlarının zorlaşması nedeniyle. Ama erken girdiğiniz zaman Amazon'un şartları zorlaşsa da siz artık kazanılmış haklarınız var diyorum ben ona. Yıllardır işlettiğiniz bir mağaza varsa o zorluklardan etkilenmiyorsunuz. Zamanında başlayanlar avantajlı. Batma riskiniz şu açıdan yok. Ee, yani ürünlere baştan on bin dolar, bin dolar neyse yatırıp onları depoya yükleseydiniz <laughs> ve e, onlar elinizde kalsaydı batabilirdiniz ama böyle bir risk yok. Ve bir şirket var karşınızda, ben şahsen e, tek başıma yapmıyorum bu işi. Koca bir ekibimiz var, avukatımız var, sözleşme imzalıyoruz şirketimizle. O yüzden e, risk bizim. Pekala, teşekkürler Aycan tekrar. E, yakında görüşeceğiz tekrar. İyi geceler diyorum hepinize.
İyi geceler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.